En bilindik tartışmalardan birinin tarafı olmak ister misiniz? Dünyamız düz mü, yuvarlak mı? Bu kısır tartışmanın yanından dolaşarak gelin biraz bilim yapalım. Dünyamız düz olsaydı ne olurdu? Eğer dünyamız düz olsaydı yer çekimi sizce nasıl çalışırdı? Yaşadığımız zaman dilimleri ve kavramı aynı mı olurdu? Peki ya mevsimlerin durumu ne olurdu? Tüm sorularınızı alıp gelin, hepsine cevap bulacağız. Düz bir dünyada yürüsek yer çekimi hala aynı gücüyle bizi çekecek mi? Cevap tabii ki evet. Yer çekimi galaksimizin yapı taşlarından biri. Bizim dünyayla, dünyamızınsa diğer gezegenlerle düzenli bir ilişkisi olmasına yarayan yegane unsurumuz. Fakat yürürken biraz zorluk yaşayacağınızı düşünmekte haklısınız. Çünkü yer çekimi çekirdeğimize yakın yerlerde daha fazla olacak. Çekirdekse tam merkezimizde olacak. Bu nedenden dolayı aynı serbest bir tırmanış gibi dünyanın farklı yerlerine yürüdükçe sırtınızdaki yük ağırlaşacak ve sizi yavaşlatacaktır. Kulağa garip geliyor değil mi? Daha garip şeyler de olacaktır. Dünyanın tüm okyanusları merkeze doğru emilme eğilimi gösterecek, ağaçlar ve tüm bitki türlerinin büyümesi kesinlikle şimdi gördüğünüz gibi olmayacaktır. Bu durumda yaşanacak olaylar aslında tamamen zincirleme gelişecektir. Düz bir dünyanın yüzeyinde mevsimler olmayacak, saat farkları oluşmayacaktır. Kıtalar arası uzun yolculuklarda jet lag gibi bir derdimiz olmayacaktır. Bunun nedeni ise zaman dilimi gibi bir şeyin artık gezegenimiz üstünde var olmayacağıdır. Zamanda bunların yaşanması aslında bazı ilginç olayların yaşanmasına da sebep olacak. Dünyanın iki ucunu düşünelim. Mesela Yeni Zelanda ve Şili arası şu an yaşadığımız dünyada uçakla yaklaşık 12 saat civarında. Peki dünyanın düz olmasıyla bu mesafenin yaklaşık 2 katına çıkacağını söylesek? Bu da yetmezmiş gibi GPS sistemimizin olmayacağını söylesek bize inanır mısınız? Çünkü bu yer bulma sistemlerinin çalışmasını sağlayan uydularımız düz bir dünya etrafında işlevini gerçekleştiremeyecektir. Güneş tüm dünyayı aynı açıdan sürekli aydınlatacaktır. Peki bunun sonuçları neler olabilir? Gündüz ve gece kavramlarını yitirmemiz en önce gözlemleyeceğimiz doğa olayı olacak. Bunu hava durumunda sıcaklıkların artması takip ederken birkaç gün içinde hissetmesek bile mevsimlerin artık eskisi gibi olmayacağını da söyleyebiliriz. Yani para çekmek isterseniz ATM'lerin belirli zamanlarda çalışmayacağını, kredi kartlarınızı sıklıkla kullanamayacağınızı, HGS'ler ve finans borsalarının çok ama çok yavaş çalışacağını unutmayın. Tüm uydularımız dünyanın yuvarlak oluşundan kaynaklı olarak belirli bir yörünge üzerinde dönerek tüm işlemlerimizi yapıyorlar. Dünya düz olduğu zaman bu uygulamayı sürekli ve sağlıklı yapamayacakları için işlerinizi çabuk yapsanız iyi edersiniz.
Kuzey ve güney kutbunda bulunan ve dünyanın küre şeklinde bir mıknatıs olmasını sağlayan jeotermal alan dünyanın düz olmasından dolayı işlevini yitirecektir. Onsuz dünyayı güneş ışınlarından korumanın pek de bir başka çaresi yok. O yüzden hava sıcaklıkları, zararlı güneş ışınları direkt biz insanlara ulaşacağından ölümcül olaylara sebep olacaktır. Aslında etrafımıza bakıp doğayı ve mevsimleri gözlemlediğiniz zaman dünyamızın şeklinin düz olmadığını anlayacaksınız. Uzaydan çekilen binlerce fotoğraf da bu gerçeği kanıtlamakta. Yok eğer sizler de son zamanlarda yükselen düz dünya akıncılarındansanız muhtemelen bu fotoğrafların sahte olduğunu düşünüyorsunuzdur. Umarız bu video fikrinizi değiştirebilmiştir.